Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben İremnaz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Çok güzel diyorum çünkü Armutlu İhlas Tatil Köyü'ndeyiz. Ee, biliyorsunuz bir yıldır gelemiyorduk ama şimdi geldik. Bugün günlerden yirmi yedi Mart Cumartesi. Ee, biz dün geldik. Dün çok bir şey çekmedim gece geldiğimiz için. Bugün sabah yürüyüşe çıktık ve öyle geziyoruz. Hadi bakalım beraber gezelim.
Gerçekten çok sessiz ve sakin bir yer. Özellikle sabahları. Denizimiz biraz dalgalı olsa da biraz yürüyüş yapalım. Ah. Burada da bir gemi var. Ulusal Kaptan. Evet arkadaşlar, biz şimdi görmüş olduğunuz gibi yolumuzda yürüyoruz. Artık eve gidiyoruz. Yürüyüşümüzü yaptık. Ee, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, burada e, her evin içerisinde jacuzzi var. Ee, ve termal su bulunuyor içerisinde ve evler o yüzden çok sıcak. Eve girdiğinizde böyle sıcacık bir eve şey yapıyorsunuz. Termal suyun olması çok güzel. E, her evde bulunuyor. E, ama havuz havuza giderseniz deniz suyu oluyor ve klorlu değil ama deniz suyu. E, öyle. Biz şimdi eve gidiyoruz. Hava da böyle hafiften soğuk. Yani gerçekten yaz gibi değil. Havaya güvenmeyin. Gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Bu arada bugün cumartesi olduğu için burası da böyle sabahtan yani birazcık kalabalık. Akşam daha kalabalık oluyor. Biz de B bloktayız galiba. İlk bloktayız. Hatta size küçük bir ev turu yapmayı planlıyorum. Ee, size böyle bütün odaları tek tek göstereceğim. O şekilde. Gidiyoruz. Yoruldum ya. Karşıda da su dünyası var. E, açık havuz onlar. İki fark, iki farklı kaydırak olmasının sebebi de erkek ve kadın farklı. Ve şu anda İdo gidiyor. Çok güzel.
Çok kalabalık, utanıyorum. Herkes bana bakıyor. Neyse. Biz yine geziyoruz. Annemleri sonunda bulduk. Hatta daha gidiyoruz. Birazdan martıları besleyeceğiz. Sonra da babaannemler gelecek. Öyle bir bisiklet kiralayacağız. Sonra da eve gider bir şeyler atıştırır, havuza gideriz. Yine biraz maskemi çıkarabilirim. Çünkü insanlar yok yanımda. Bu arada hava gerçekten çok sıcak. Şu üstümdekiyle terledim. Yani hava çok güzel. İyi günde gelmişim. Ve yine her zamanki gibi güzel manzaramız, güzel deniz ve ben. <laughs> Ve bu şekilde bir şeyle karşınızda olacağız artık. Hadi bakalım. Şimdi yine yürüyoruz. Yürürken de çok konuşamıyorum. Biraz takayım maskemi. Hatta çıkarabilirim. Gerçekten çok sıcak. Bu şekilde. Bu arada üstümdekini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Güzel mi? Bu şekilde bir kombin yaptım ama çok da bilemedim. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Allah Allah Allah. Bu arada deniz biraz kirli. Yani biraz dediğim bayağı kirli. Ve biz hala gidiyoruz. Ne yürüdük ya. Yine yarın ve ondan sonraki günde pazartesi gün dönüyoruz. Ve pazartesi sınavlar var. Onları da çalışıyorum. Onları da hatta gösteririz bir dahakine. Burada da havuz o kadar güzeldir ki şimdi. Çok heyecanlıyım. O yüzden şimdi böyle bir şeyler çektik. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Bu heyecanıma siz de dahil olun. Şimdi annemlerin yine yanına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Öpüyorum sizi. Bay bay. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve biz dünden, yani sizden sonra çok bir şey yapmadık dün. Sadece havuza gittik. Yorgun olduğumuz için de çok fazla bir şey çekme fırsatım olmadı. Ee, bugün yine yapacağımız yine birçok şey var. Yürüyüş yaparız. Ne yaparız tam onu da karar veremedim ama bilmiyorum ne yaparız. Böyle evdeyiz. Kahvaltı falan yaptık. O şekilde yani gün başladı diyeyim size. Birazdan ders çalışacağım. Ee, biliyorsunuz e, pazartesi günü de sınavım var. O yüzden sınavlara çalışacağım. Dün de çalıştım. Bugün de çalışacağım ki sınavlara hazır bir şekilde gidelim buradan.
Daha doğrusu yemeğimizi yedik ve manzara izliyoruz. Hava biraz soğumaya başladı. Normalde bugün hava, dün de hava gerçekten inanılmaz güzeldi. Fakat tabii ki saatler geçtikçe soğumaya başlıyor hava. Ve hafif bir soğuma var. Öyle söyleyeyim. Aquapark var, bir sürü şey var ve manzaramız mükemmel. Şimdi ben içeri gidiyorum çünkü çok üşüdüm.
Evet arkadaşlar, size şöyle küçük bakım çantamı göstereyim. Neler olduğunu göstermek istedim. İlk öncelikle burada herkesin bence yanında taşıması gereken sabun. Yani çok göstermeyeyim ama ben yüzüme sabunla yıkıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Mis gibi. Daha sonrasında maske. Fakat bu maskeyi ön, duştan önce mi sonra mı yapacağımı bilmiyorum. Yani bir fikrim yok. Bileniniz varsa yorumlara yazın. Lütfen. Burada böyle bir çanta ve bu çantanın içerisinde de kullanacağım ürünleri getirmiştim. Kremimi getirdim çünkü tahriş ediyor bazen yüzü ve güzel oluyor. Sonra böyle bir vazelin aldım. Dudaklarım inanılmaz çok çatlıyor. Daha sonrasında rolon. Ee, ve duştan sonra böyle taraklar getirdim ben. Çünkü bunlarla hem çok kolay taranıyor hem de bunlar daha böyle güzel ve daha pratik geldiği için attım çantaya. Sonra bunları ne niye getirdim bilmiyorum ama şöyle iki tane oje getirdim. Ee, sonra böyle bir gözaltı kremi, yani ben gözaltımı <laughs> sürüyorum ve çok güzel kokuyor. Sonra böyle Maybelline Baby Lips. Ee, bunun adı ne? Peach Kiss. Şeftalili bir ürün ve çok güzel nemlendiriyor ve böyle hafif bir parlaklık veriyor. Bir de böyle diş pamuklar getirdim, hani böyle yüzümü silerim falan filan diye. Bu kadar yani, bir Armutlu tatil köyüne sadece bu kadar bakım malzemesi getirdim ve size bunları göstermek istedim. Ee, o zaman devam edelim. Hoş geldiniz. Armutlu'daki ev turuna hoş geldiniz. Evet, ilk öncelikle hoş geldiniz. Armutlu'daki ev turumuza başlayabiliriz. İlk önce burada bir portmantomuz var. Kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız falan her şey burada duruyor. Sonra hemen burada görmüş olduğunuz gibi mutfağımız var. Ee, elektrikli ocak, işte buzdolabı, bir sürü şey var ve çok güzel. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada bir yatak odası var. Ee, biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın. Ee, burada ebeveyn yatak odası var. Yani burada çok bir şey yok. Ve favori, tabii ki herkesin çok merakla beklediği yer burası. Çok güzel bir, ne diyeyim artık, jacuzzi'miz var. Çok güzel, gerçekten inanılmaz güzel. Burada da normal duş var. Hani yıkanmak isteyene. Bilmiyorum. Bu varken olur mu? Sonra burada da bir tuvalet var. Evet, gelin keşfimize devam edelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir, ne dersiniz artık, oda. Küçük bir oda diyelim. İki tane yatak var. Burada benim valizim var. Dolap. Eşyalarımız ve bu kadar. Yani çok fazla bir şey yok. Ve buradan da balkona çıkılıyor. Açayım.
Ve burada da bir balkon var. Biz eşyalarımızı falan koyduk. Bu şekilde yine güzel bir manzara açılıyor bu kapıda ve iki kapısı var. Daha çok güzel bir balkonumuz. Çok çok güzel bir manzarası var. Ay çok üşüdüm. Şimdi salonumuzla devam ediyoruz. Salonumuz gayet büyük. Yine koltuklarımız var, masamız var. Ben burada ders çalışıyordum. Ve güzel manzaramız da yine buradan görünüyor. Bu şekilde çok fazla da bir şey yok. Yine buradan da balkon kapısı var ve aynı balkona gidiyor bu arada. Yani aynı balkonun kapıları. Yani bir balkonun iki kapısı var. Bu şekilde de bir manzaramız var. Bu şekilde çok güzel bir manzara. Ben burada ders çalıştığım için kitaplarım da burada. Bu şekilde salonumuzda, televizyonumuz burada. O zaman ev turumuz bitti.